Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, şu anda dostluk maçındayız. Yanımızda şu anda ben varım. Tony Stark var kardeşim. Derken 61 var. Leon var. Yiğit Gülsen var. Samet King var. Üntep 777 var. Diğerinin adını okuyamadım. Ve hemen oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna geçtik. Hemen şöyle kamerayı şöyle alayım. Arkadaşlar şu anda 3 maç yapacağız. En çok puanı topla kazanacak. Ya ben de internet çekmiyor. Tamam, başladık. Hemen ilk maçımıza başladık. Şöyle yanımızda bir tane kutu var. Aşağıda kim var? Tamam. İlk yükü aldık. Aşağıda bot var. Çünkü botlar koyup kaçıyor. Yok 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 yok. Şöyle ben bunu alıp kaçacağım. Hayır, yanlış. Oo, iyi. Dur dur, şöyle karşıya uçmak istiyorum. Hadi bye. Tamam, uçtu. Şu anda karşıya uçtum. Şu anda burada kimler var bilmiyorum. Arkadaşlar bu videoya like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle. Aha baba. Şu anda bir kişiyi aldık. Tony Stark var aşağıda.
Ya bir dur.
Ya hayır arkadaşlar. Bu 3 puan toplayan arkadaşlar onunla özel cezalı maç videosu çekeceğim. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Arkadaşlar şu anda maçı kaybettik. Hemen biz izleyeceğiz ve kim birinci oldu diye bakacağız. Şu anda kim birinci olursa ona puan gelecek, bir puan. Şu anda Lokman.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar Lokman bir bıraksın da onlar kazansın.
Hayır.
Çünkü Lokman'la çok video çektik. Tamam. Lokman şu anda öldü ama ekstra canı vardı. Vay. Evet arkadaşlar, şu an diye çift hesaplaşmaya kaldılar. Hadi hadi. Kim aldı? Uuu, iyi oynadı ha. Uuu. Aa, ekstra canı vardı. Adam gitti. Gitti gitti gitti. Aga be. Arkadaşlar şu an ikinci maçımıza geçtik. Şu anda bir puanda TM bilmem neydi arkadaşlar. Onun biraz zor şey yapması. Şu an hemen ikinci maçımıza geçtik. Arama arasında. Şöyle yanımızda Yiğit vardı galiba. Onda şeyli var ya. O biraz sıkıntı. Aa, yok yok, onu tepmiş. Hayır hayır ya arkadaşlar. Şu anda kaybettik. Ben şöyle bir izleyeceğim arkadaşlar.
Yok. Oo, aldı Allah. Şöyle buradan bir izleyeceğim.
Burada Barley saçma.
Ya bu tamam. Şu anda arkadaşlar bakalım, izlenme bekleniyor, tamam. Oyun kralı 06 iyi. Burak burada aranmaz ya. Nani. Tamam. Oo, Bull. Bakalım başka. Tony, Leon, Unti. Oha arkadaşlar, Leon gitti. Leon gitti. Leon gitti arkadaşlar.
Aha, 9 yüklüyor.
Kaybetti Lokman da. Lokman da kaybetti. Lokman da... Yok hayır, kaybetmedi. Ben sandım orada ulti atacak sandım.
Ha, birincilik.
Arkadaşlar Lokman kazandı. Hemen şöyle. Arkadaşlar şu anda üçüncü maçımıza geçtik. Lokman bir puan. TM o da bir puan arkadaşlar. Onu diyemiyorum çünkü adı çok zor. Kral Ali var yanımızda. Ya bunu alırım da. Ya burada şeyle alınmaz da. Yani çimen yok şey. Ben burada şey yapmaz ama pusarsa iyi kazanır. Ben aşağıda biraz oyun oynayacağım şimdi. Trambolinim var. Yani ben şöyle izleyeceğim. Bunlar kendisi oynasın. Hadi bay bay. Ben burada kendim oynuyorum bu trambolinden arkadaşlar. Şu anda bakalım kim kim. Aha hayır hayır. Allah be. Tuzak kurmuş arkadaşlar. Bu sefer böyle izleyelim bir. Bakalım. İşte arkadaşlar TM ek 109 TM arkadaşlar.
Ben bir daha kazanırım.
Bu 1 puan. Oyun kralı biraz buna vurdu. Ama aha.
Ben kazanırım ya. 8 yüklüyor.
Oo. Hayır, yapmasaydın onu. Yapmasaydın ya. Oyun kralı iyi yaptı orada o şeyini atarak aksesuarını. Şu anda bakalım.
Şöyle pusayım.
Arkadaşlar şu anda oyun kralıyla Tony Stark biraz şey yaptı. Hadi bakalım. Bu Untep bir de Derken 61 kaldı. Bakalım kimler alacak.
Ve Yiğit. Yiğit kaldı.
Untep onu biraz sıkıştırdı ama ona ekstra canı vardı. Aha aldı. Aldı. Lokman o Derkenli'yi alacak. Oyun kralı %50 kaybetti arkadaşlar.
Çok
%50 de Tony Stark kazandı.
Bunu bir kırarım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Lokman kazanırsa hakkını başka birisine vermek zorunda kalacak. Bakalım kime vermek isteyecek.
Yok artık.
Hadi oyun kralı. Hadi. Arkadaşlar çünkü Lokman'la hep video çekiyoruz. Şimdi hadi bakalım.
Beni bitiremez ya.
Oyun kralı.
Yok yok artık yok. Yok ne?
Hadi vur. Adam. Arkadaşlar oyun kralı aldı maçı. Arkadaşlar şu anda son maçımıza geçtik. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda Lokman bir puan. TM o da bir puan. Bir de oyun kralı bir puan. Bakalım kim kazanacak. Aşağıda Yiğit var. Koala Nita almış ya. Ben de almayacağım arkadaşlar. Ben öyle bir şeyim. Sadece izlemek için oynuyorum.
Çünkü onlarla video çekeceğiz. Hadi sen git öyle, ben seninle tim olayım o zaman. Tamam. Ya orada ben... Oha, oyun kralı. Oyun kralı Ross almış, biraz tehlikeli. Ya oyun kralı illa benim yanıma gelecek. Hayır ya, ben şöyle izliyorum sadece. Bana biraz vurmazlarsa aha derken var.
Tam isabet.
Uuu, onu kim attı ya?
Ben.
Arkadaşlar bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bir tane daha ye.
Arkadaşlar bu serinin daha fazlasını gelmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ya ben hayır hayır, bir şey yapma, bir şey yapma, ben timim.
Oyun kralını görüyorum. Oyun kralını görüyorum. Ortada.
Oyun kralı. Hadi arkadaşlar bakın. Lokman kazanırsa arkadaşlar hakkını başka birisine vermek zorunda kalacak.
Temiz bir bitireyim.
Ben ortaya gideyim bakalım ortada kimler var. Oha, oyun kralı. Uzattım şöyle. Allah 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 Allah, kaybettim.
Cım al al. Yok.
Arkadaşlar şöyle bir izleyelim. Bakalım kim kazanacak.
Ya hayır.
Oyun kralı iyi yapmış burada Ross alarak.
Hayır. Bak ne olur bitirme. Bak ne olur ya bitirme ya.
Adam adam aldılar Lokman'a.
Neyse.
Şöyle derken 7 yıkanmış ha.
O kazanır. Hadi hadi hadi.
Hayır ya, hayır hayır ya. Aga be, hayır. Aa, aldı Allah.
Hile.
Hadi be, hadi.
Hadi hadi.
Yo, oyun kralı kazandı arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar şu anda oyun kralı kazandı. Pazartesi günü onunla video çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gidiyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.